Fotoğraflarını çektiği çiçek dolu ödüllü balkonlara götüreceğiz. Hem de bu işin tüyolarını ve maliyetini soracağız. Hadi izleyelim.
Toprak acayip bağlıyor insanı, yeşil bağlıyor.
Feride Saim'in bu balkonuna giren bir daha çıkmak istemiyor.
İlk önce bunları suluyorum, kuruyanları temizliyorum.
Çocuklar kıskanıyormuş biraz sizin bu bahçe sevdanızı.
Evet, diyorlar ki bahçe çiçekler senin ilk, biz ikinci. Alıştık, hemen hemen çık. Hiç yalandan yanımızda durma diyorlar.
Bahar geldi, tomurcuklar patladı, çiçek açtı. Balkonlar, teraslar rengarenk oldu.
Ben bunları çocuklarıma reçel yapıyorum, koparıyorum.
Balkon sezonu açıldı. Burası ödüllü bir balkon.
Yeni topladım, biraz bıraktım ki böyle görüntüsü güzel olsun diye 2 kiloya yakın şu gördüğünüz fidan veriyor.
Böyle bir balkona kavuşmak maliyetli mi dedim. İnanın bu sene hiçbir şey almadım yanıtı geldi.
Tohumlardan yetiştiriyorum, buduyorum, başka yere ekiyorum. Çok zevkli.
Tabiri yerindeyse bir cennet gibi balkondan çıktık, diğerine geldik. Orman mühendisi Nihan Özok yanımızda.
Görmüş olduklarınız sakız sardunyalarımızdır. Aslında sardunyalara yaz kış bile bakabilirsiniz. Kışın birazcık moralleri bozulur, birazcık soğuktan üşürler ama asla ölmezler ve hayatlarına baharda daha coşkulu bir şekilde devam ederler.
Ortanca ve lobelya.
Küçük küçük çiçekleri vardır, kokuları yoktur ama görsel olarak çok güzel bir bahar, bir kır bahçesi havası yaratırlar.
Onlar bu mevsimde balkonları renklendiren maliyeti düşük bitkiler. Peki ya bunlar?
Bunlar yıldız çiçekleridir. Çok güzel açarlar, tomurcukları kocamandır. Daha bunlar tam olarak açmamış halleri bir de şu an görmüş olduklarınız. Bakın yan tarafta biraz daha kırmızı olanları var.
Petunia da bu mevsim rengarenk çiçek açmalarıyla böyle bir balkon yaratmak isteyenlere öneri.